Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda altın tekrar e, rekorlarını deneyecek şeklinde bir başlık attık. Şimdi bu başlığımızın neye göre olduğunu açıklamaya çalışalım. Dünya üzerindeki merkez bankalarının e, ekonomik gelişmeler, Covid on dokuz üzerindeki etkiler, bütün bunların neticesinde alınan kararlar, varlık alımlarına devam edilecek olması ve basılan bol miktarda para ilerleyen dönemlerde enflasyonist baskıyı dünya üzerinde arttıracaktır. Bizlerin özellikle yakından takip ettiğimiz altının ons tarafında bin yedi yüz altmış dolarlar seviyesi çok kritik bir öneme sahip olan seviye. Özellikle ons altında bin yedi yüz altmış üzerinde kalındıkça yukarıdaki seviyeler tekrardan test edilmek istenecektir. Ons altında e, tekrardan kritik bir seviye bin sekiz yüz e, dolar seviyesi, yukarıdaki önemli direnç seviyesi. Ons altın e, bin yedi yüz altmış destek seviyesi üzerinde kaldıkça yukarıda ilk etapta bin sekiz yüz direnç seviyesini tekrardan test etmek isteyecektir ve bu seviyenin yukarı yönlü kırılmasıyla da ons altında bin sekiz yüz yirmi yedi bin sekiz yüz elli dolarlar seviyesine doğru ataklar yapması beklentimiz dahilinde. Özellikle e, basılan yüksek miktardaki paralar e, Covid on dokuzun da yazın etkilerinin azalmaya başlayacağını düşünürsek enflasyonist bir baskının Mayıs-Haziran aylarına doğru daha da belirgin bir şekilde e, dünya ekonomisinde hissedileceği e, benim öngörülerim arasında arkadaşlar. Ve buradaki bin yedi yüz altmış seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe e, yukarıda dediğim gibi ilk etapta bin sekiz yüz dolarlar ve bin sekiz yüz dolarların üstünde bin sekiz yüz elli dolarlara giden bir altının onsuyla karşı karşıya e, kalacağımızı düşünmekteyim. bin sekiz yüz elli dolarlar altında ve ons tarafında özellikle çok kritik öneme sahip olacak e, bir rakam. İlerleyen dönemlerde bu rakam olacak. bin sekiz yüz elli regresyon kanalımızın üst direnç noktasından da geçmekte. Buradaki bin sekiz yüz elli ilerleyen dönemlerde burası kuvvetli bir direnç e, yapacaktır. E, fakat bu direncin de e, yukarıya bu sefer denendiği zaman ben kırılacağını düşünmekteyim ve altının onsunun artık bu bin sekiz yüz elli seviyesinden yukarı yönlü ataklarını iki bin dolar ve üzerine doğru çevireceği beklentilerim dahilinde arkadaşlar. Hemen gram altına da geçelim. Gram altında bizler için önemli seviyeler nerelerde? Sizlerle birlikte bunu da bulmaya çalışalım. Evet, gram altın tarafına baktığımız zaman gram altında önemli desteğimiz dört yüz yetmiş dört desteğimizdi. Ve dört yüz yetmiş dört desteğimizin kırılması, bunun üzerinde kalınmasıyla birlikte bir dört yüz seksen dört civarlarına doğru giden gram altında karşı karşıya kaldık. İlerleyen dönemlerde ons altının da e, dolar bazlı e, altına, özellikle gram tarafındaki altına destek vereceği düşüncem devam etmekte ve e, gram altında ilk etapta yukarıda dört yüz doksan iki e, direnç seviyesi önemli olacaktır. dört yüz doksan iki ve dört yüz yetmiş dört aralığı ilk etapta gram altının çalışmasını düşündüğüm bir aralık ve bunun üzerinde de dört yüz yetmiş dört seviyesi önemli olacaktır arkadaşlar. Burayı unutmayalım. dört yüz yetmiş dört üzerinde dört yüz doksan iki ve beş yüz on dört seviyelerine doğru giden bir gram altında ilerleyen dönemlerde bizim karşımıza çıkacak hareketleri başlatacaktır diye düşünmekteyim, yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla. Evet, gram altındaki hareketlerimiz tamamıyla bu yönde devam ediyor. Ee, şimdi haftalık bazda indikatörümüze bakalım ne durumda. Evet, haftalık bazda stokastik indikatörüne baktığımız zaman e, al seviyemizin stokastik indikatörümüzde de devam ettiğini görmekteyiz arkadaşlar. Bu da bizlere altında hareketlerin e, dört yüz yetmiş dört üzerinde kaldıkça orta vadede e, yukarı yönlü dört yüz doksan iki ve beş yüz on dört seviyelerine doğru hareket edeceğini göstermekte. Buradan hemen gümüş grafiğine baktığımız zaman ons bazlı gümüşte özellikle bizler için şuradan geçen yirmi beş elli regresyon kanalımızın orta kanalından geçen yirmi beş elli dolar gümüşün ons tarafında arkadaşlar önemli olacak bir seviye. yirmi beş elli seviyesinin önemi e, burada artık gümüşün onsunun da bu regresyon kanalının orta bant üzerinde hareketlerine devam etmesi ve burada bir güç toplama içerisinde e, oluşundan kaynaklı. Buradaki hareketlerin de ilerleyen e, zamanlar içerisinde gümüşün onsunda yirmi altı seksen ve yirmi yedi elli dolarlar seviyesine doğru gümüşün onsunda da yukarı yönlü hareketleri başlayacağı, başlatacağı yönündeki öngörüm devam etmekte arkadaşlar. Gümüşün ons tarafında Özellikle e, yaza doğru ekonomilerin açılmaya başlamasıyla birlikte daha sert e, yukarı yönlü hareketlerde beklentim dahilinde. Çünkü gümüşün e, daha çok sanayide ağırlıklı olarak kullanılmaya başlamasıyla birlikte e, elektrikli araçların özellikle aküleriyle birlikte ve üretimin artmasıyla birlikte gümüşe olan talebin de sanayi bazlı olarak e, daha da artacağı düşüncem ve gümüşün ilerleyen dönemlerinde o oradaki yukarıdaki otuz dolar seviyesinden geçen regresyon üst kanalını kırıp otuz iki otuz beş dolarlar seviyesine orta bazlı giden bir gümüşün ons tarafını görmemiz de yakın zamanda mümkün olacaktır diye düşünmekteyim arkadaşlar. Gümüşün gram, gümüş grama baktığımız zaman gümüş gramda artık yedi sıfır dört e, direnç konumunda. E, bu direnç üzerinde kalmayı başarırsa da gümüşün gramı arkadaşlar şuradaki yedi sıfır dört özellikle kendisine destek yapıp e, bu destek üzerinde kalabilirse de yukarı yönlü atakları yedi yirmi beş T L'ler seviyesine doğru kısada yukarı yönlü götüreceği yönündeki e, düşüncelerim ve öngörülerim de devam etmekte. Özellikle e, gümüşün gram tarafında ilerleyen dönemlerde gümüşün ons bazlı dolara da destek vermesiyle birlikte e, yedi T L'ler civarında gram gümüşünde e, artık kalıcı olacağı ve bu kalıcı e, hareketin de e, gümüşte artık bir yedi elli yedi doksan sekiz T L'ler civarına giden e, gümüşün gramında tetikleyici düşüncelerim ve öngörülerim arasında. Tabii ki hiçbir zaman burada anlattıklarımız bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece kendi kişisel öngörülerimizi yansıtmaktadır. Bunu da hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Evet, bugünkü altın ve gümüş videomuzda e, bu kadardı. İlerleyen dönemlerde e, öngörülerimizde bir değişiklik olursa bunları mutlaka size e, bir video ile bildiririm. E, ben hepinizi çok seviyorum. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza bir beğeni atmayı unutmaz ve kanalımıza abone olmamış arkadaşlar varsa da kendilerini kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.